Birader ben senin kadar sıfıra sıfır, elde var sıfır bir tane daha adam görmedim ya. Hani lan bu sefer kazanıyorduk? Ha gene hep yek, gene hep yek.
E şimdi biraderim, orada ölülerin arkasından muhabbet yaptık ya. İşte orada bir cenabetlik oldu.
Siktir lan, senden büyük cenabet mi var göt? Puh.
İttir. Altan ittir.
Eksik olma Necmi Baba.
Ne demek evladım, her zaman bekleriz. Hadi selametle.
Sağ olasın. Hadi. Fakirler.
Amına kodumun zenginleri. Altan, şu arabanın anahtarlarını istesene babandan be.
Ne var lan?
Ha?
Oğlum ölüden göt isteyeyim, onun verme ihtimali daha yüksek. Belki al sana göt der yani.
Birader, tüm hayatımız boyunca otuz birden başka bir numaramız yok. Ne olur bir kere şu arabayı istesen babandan.
Peder bu arabayı benden daha fazla seviyor, bilmiyor musun?
Siktir lan!
Senin var ya, yemin ederim öyle vurulurum lan.
Konuşma benimle. Artist, konuşma benimle.
Artık bak sakın ha bak vallahi billahi kendime gel.
Altan döverim seni. Altan.
Söyle kardeşim benim.
Ne olur be güzel kardeşim.
Kardeşim.
İste şu arabayı be. Ha? Ne olursun bir kere istesen. Hem var ya, sen bu arabayı istersen var ya, o Emre götünün davasını söndürürüz be kardeşim.
Yürü.
Ha? Ha geliyor, geliyor.
Ah baba. Babacığım.
Selamünaleyküm Necmi amcacığım, hayırlı işler olsun.
Hayırlı işlerin olsun.
Saygılar bizden, estağfurullah.
Ne istiyorsunuz lan? Hayvan eti yemişler. Ne istiyorsunuz?
Dikkatli izle.
Tamam.
Selamünaleyküm Necmi amcacığım, öpeyim.
Git, git. Gidin lan. Dükkanın bereketini kaçırmayın. Hadi gidin.
Allah'ını seversen bak şakalara bak. <laughs> Bereket falan diyor ya. Necmi amca çok komik adamsın ha.
Ne şakası be? elli yaşıma geldim daha sizin gibi iki tane ziyanlık görmedim. Sen neredesin lan? Hani bugün anana yardım edecektin?
Ha? Ha? Benim baba çok mühim bir işim çıktı, o yüzden uğrayamadım validenin yanına.
Lan benim hatırladığım en son yirmi sene önce eve iki tane ekmek götürdüydün. Ondan başka işin oldu mu senin?
Ee, şeye gitti bu Necmi amca.
Ben şeye gitmedim mi baba?
Neye gitti? Ne? Ne?
Bak şimdi ne ne yapıyor, hareketleri görüyor musun?
Bak şimdi.
Allah'ını seversen. Necmi amca çok komik adamsın. Nasıl yüzün ciddiye bak. Ne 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 yapıyor?
Baba hiç gülmez öyle şeylere.
Ha çok komik adamsın ha. E ne yapalım be Necmi amca? Kanımız kaynıyor, genciz.
Kafanızı siktiklerim.
Ha?
Ulan otuz yaşına geldiniz hala bir baltaya sap olamadınız. Bırakma, sap olamadınız, sap sap.
Ama Necmi amca şimdi bak öyle değil mi? Saplık konusunda birinciliği kimseye vermiyoruz değil mi Allah'ını seversen?
Daha vallahi böyleyiz ama.
Şerefsizler.
Efendim?
<clears throat> Neyse baba ya, bu tatsız konuları vallahi bir kenara bırakalım artık. Biz sana esas ne söylemeye geldik, sen bize hep laf dolandırıyorsun.
Tabii. Hiç.
Bir türlü konuşturtmadın bak. Biz pazartesi gününden itibaren çalışmaya başlıyoruz baba.
Tamam. Aa, ya.
Peki nerede çalışmaya başlıyoruz?
Nerede çalışıyoruz?
Nerede? Burada baba, senin yanında.
Evet.
Burada.
Evet.
Benim yanımda.
Evet.
Aynen tabii ki de.
Ulan sizi yirmi üç Nisan'da başbakanlık koltuğuna oturtsalar on dakikalığına memleketin içine sıçarsınız be. Vatan hainleri.
Aa, hayır Necmi amcacığım, biz akıllandık be. Vallahi geçen gün cuma namazına bile gittik yeminle. Va, sen de bir şey söylesene güzel kardeşim.
Babacığım, haklısın. İş yok, güç yok, ipsiz sapsız dolanıyoruz. Fikret gittikten sonra sen de yalnız kaldın baba.
Adını anma o şerefsizin, anma.
Babacığım, hem sana yardım ederiz. Hem bir mesleğimiz olur. Bir altın bileziğimiz olur baba. Kim bilir, belki bu sefer dikiş tuturuz. Belki evlenip yuva bile kurabiliriz.
Oo, ondan sonra sabahlara kadar gerdek pompa Necmi amca.
Ay nasıl gel pompa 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 bebek patiği uf oh böyle de böyle at havaya tut, at havaya tut, al duvara çarp, al duvara çarp, al duvara çarp.
Oh oh, Ayşe Fatma, çatla patla, oh oh, güm güm, pompa pompa, pompa pompa, uh uh, pompa pompa.
Pompa?
Ha, e, la, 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 lastikle tamir ederiz diye söyledi Gürkan.
Aa, havada basarız.
İyi. Ama çıraklıktan başlayacaksınız.
Tabii ki de babacığım.
Tabii tabii tabii. Tabii tabii.
Hadi pazartesi günü gelin başlayın. Hayırlı olsun.
Ay kral adamsın.
Aa kardeşim benim.
Ay, hadi hayırlı olsun kardeşim.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hadi kardeşim benim, hayırlı olsun.
Sağ olasın.
O zaman biz...
Sağ ol.
Ay laf arasında bak nasıl o küçük şey unutuyordum ya ben.
Küçücük küçük.
Baba ne diyeceğim ben sana? Şu <clears throat> arabanın anahtarlarını versene baba. Son böyle bir işe başlamadan önce böyle bir tur atalım. Tamam mı? Ondan sonra da pazartesi insan olalım, adam olalım. Normal işe başlayalım bunları artık. Hadi serseriliğimizi atalım.
Cübile hesabı. Küçücük.
Dur içeriden getireyim anahtarları.
As!
Harbi mi?
Oğlum sizden değerli mi lan?
Ananı sikeyim Necmi amca.
Babaannemi küfretme lan! Ay! Ay!
Aslan var ya. Koyduk koyduk aslanım benim be.
Aa! Oğlum benim! Ay!
Aslanım benim.
Lan!
Amına koduklarımının. Korkma kızım. Kılına bile dokunamaz o şerefsizler senin.